Değerli dostlar, kıymetli kardeşlerim, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Bugün Kurban Bayramı. Rabbim hayırlı, uğurlu, bereketli bayramlar lütfeylesin. Bildiğiniz gibi bayram en kalbi duygu ve düşüncelerin sızıp kasesinden dışarıya çıktığı ve köpürülüp her yerini sardığı bir dostluk ve kardeşlik günüdür. Bayramların içinde adeta bütün geçmişimiz yeniden günümüze taşınır. Her ne kadar bu bayram hizmetimiz açısından dahili ve harici bir takım badirelerle karşı karşıya kaldığımız bir döneme tevafuk etmiş bulunsa da insanlığın basiretine, sağduyusuna ve fertlerin arasındaki kardeşlik bağının kuvvetine itimaden insanlardan oluşan bir yapının inşallah bunları da aşacağı günlerin geleceğine olan ümidimizi içimize taşıyoruz. Allah'ın bize verdiği her şeyi onun rızasına uygun bir şekilde ihtiyaç sahipleriyle paylaşmak, gerçek manada bir bayramın yaşanılmasına vesile olacak demektir. Türkiye'de, varoşlarda, Güneydoğu'da, özellikle Afrika ve Orta Asya ülkelerinde ihtiyaç sahibi insanların imdadına kurbanlarla ve eğitimle ulaşılması yeryüzünde yapılabilecek olan en hayırlı ibadetlerden birisi olma konumundadır. İnşallah sizler bu güzellikleri bilen, yaşayan ve ellerinden gelen gayret nispetinde bu hizmet kervanı içerisinde bunları yapma heyecanı içinde bulunan insanlar konumundasınız. Değerli kardeşlerim, dün mülhitlerin, müşriklerin işkencelerine maruz kalan samimi müminler şimdi de ehli küfür ve nifak ortaklığının zulümleri ile karşı karşıya bulunuyorlar. Bazıları sorguda, zindanda, kendi ülkesinde, çaresizliğin kollarında veya göç yolunda, hicret yurdunda bunları çekiyor, bazıları da onların çektiklerini paylaşıyor. Ve hepsi de dua dua rahmeti sonsuza yalvarıyor.
Değerli dostlar, imtihandayız. Hapishaneyle, hicretle, esenlikle imtihandayız. Hazreti Rahman kalplerimizi kaydırmasın. Maddi manevi eziyetlere maruz kalan kardeşlerimize ve diğer mazlumlara en yakın zamanda fereç ve mahreç lütfetsin. Onların mağduriyetlerini ebedi saadet vesilesi kılsın. Allah bizi bu hizmetten ayırmasın. Herkesin Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimle kutlar ve Allah'tan bütün insanlığa her zaman en güzel bayramları nasip etmesini niyaz ederim. Rabbim yar ve yardımcımız olsun.